Merhaba sevgili öğrenciler. Bu videomuzda 2018-2019 eğitim öğretim yılı Nisan ayında yayınlanan Fen Bilimleri örnek sorularını birlikte çözelim. Birinci soru. Eksen eğikliğine ve dünyanın güneş etrafındaki hareketine bağlı olarak ekvator dışındaki yerlerde gece gündüz süresi yıl içerisinde değişiklik gösterir. Örneğin 21 Haziran tarihinde güney yarımkürede bulunan yerler yıl içindeki en uzun geceyi yaşarlar. Burası önemli. 21 Aralık tarihinde ise bu durumun tam tersi kuzey yarımkürede en uzun gece yaşanır. Aynı zamanda 21 Haziran tarihinde dünya üzerindeki herhangi bir noktadan kuzeye doğru gidildikçe gündüz süresi uzar. Aşağıdaki görselde P, R ve S şehirlerinin dünya üzerindeki konumları gösterilmektedir. Verilen bilgilerden hareketle bu şehirlerin 21 Aralık tarihindeki gece sürelerinin sıralanışı hangi seçenekte doğru verilmiştir? Bize yukarıda bilgileri verdi. Bakın burada dedi ki 21 Haziran tarihinde Güney Yarımküre'de yıl içinde en uzun gece yaşanır dedi. 21 Aralık tarihinde ise bu durumun tam tersi Kuzey Yarımküre'de en uzun gece yaşanır. Biz bu bilgiden hareketle bakın. Bize çünkü 21 Haziran tarihinde gece sürelerini sordu. Dolayısıyla 21 Aralık ne demişti? Kuzey Yarımküre'de en uzun gece burası. Kuzey Yarımküre. Aşağısı da Güney Yarımküre. Demek ki şu P en uzun gecenin yaşandığı nokta bir kere Kuzey Yarımküre'de. O zaman A şıkkını eliyorum. D şıkkını da eliyorum. Geriye kaldı elimde B ve C şıkları. Şimdi R ve S'ye nasıl karar vereceğiz? P'ye karar verdik. P Kuzey Yarımküre'de olduğu için 21 Aralık tarihinde en uzun geceyi yaşadı. Onu da şuradan karar vereceğiz. Bakın 21 Haziran tarihinde dünya üzerindeki herhangi bir noktadan kuzeye doğru gidildikçe gündüz süresi uzar. O zaman 21 Aralık'ta bunun tam tersi olduğuna göre ne diyeceğiz? Güneye doğru gidildikçe gündüz süresi uzar diyeceğiz. Güneye doğru gidildikçe gündüz süresi uzarsa o zaman kuzeye doğru gidildikçe gece süresi uzayacak. Yani R'nin gece süresi daha uzun. İkinci sırada R var. Üçüncü sırada ise S var. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı. İkinci soru. Aşağıda iki bezelye bitkisinin çiçek rengi bakımından çaprazlanması sonucu oluşan yavru bezelye bitkisi gösterilmektedir. İki tane mor bezelye çaprazlanmış, mor çiçekli bezelye, beyaz çiçekli bezelye oluşmuş. Mor çiçek özelliğinin beyaz çiçek özelliğine baskın olduğu bilindiğine göre çaprazlanan mor çiçekli bezelyeler genotiplerinden hangilerine sahip olabilir? Şimdi çaprazlamaya baktığımız zaman bize burada dedi ki beyaz çiçek özelliğine baskın mor çiçek. O zaman mor çiçeğe büyük A, beyaz çiçeğe küçük A diyeceğiz. Burada beyaz çiçek çıktığına göre demek ki iki tane çekinik karakter yan yana gelmiş. Kesinlikle Bu oluşan birey küçük a küçük a. Burada küçük a küçük a'nın oluşabilmesi için buradaki mor çiçekli bezelyelerden küçük a geninin gelmesi gerekiyor. Bir kere bunların içinde çekinik olarak küçük a olmalı. Dışarıdan da bunlar mor göründüğüne göre demek ki bunların bir tane de büyük a'sı var. Çünkü baskın karakter fenotipte kendisini gösterir. Bu şekilde çaprazlandığı zaman ne olur? Küçük a küçük a yan yana gelir. Yani birinci öncülümüz doğru. Bakın bu çaprazlamayı yaptığınız zaman burada beyaz çiçek özelliğine sahip bezelyeyi görürüz. İkinciye bakalım. İkinciyi çaprazladığımız zaman burada bakın şu ikincisi mor değil. Bu ikincisi beyaz. Küçük a küçük a yan yana gelmiş. Dolayısıyla burada beyaz mı? Değil. İki tane mor çaprazlandı. Bu beyaz değil. O yüzden ikinci öncül yanlış. Üçüncü öncüle baktığımız zaman yine küçük a küçük a'yı vermiş. Küçük a küçük a olursa beyaz çiçekli olur. Halbuki biz iki tane mor çiçekli bezelyeyi, mor çiçek rengine sahip bezelyeyi çaprazladık. O zaman ikinci öncülümüz de olamaz. Hangilerine sahip olabilir? Yalnız bire sahip olabilir. Cevabımız A şıkkı. Üçüncü soru. Hanoi Kuleleri oyunu, kule içine geçirilmiş disklerin yine aynı şekilde başka bir kuleye taşınmasına dayanan bir oyundur. Bu oyunda aynı maddeden yapılmış farklı büyüklükte diskler kullanılır. Her hamlede sadece bir disk yerinden oynatılabilir. Büyük disk küçük disk üzerine gelemez. Alınan disk herhangi bir kuleye konulmak zorundadır. Oyunun kurallarını bize vermiş. Birinci kuledeki diskleri 7 hamle ile üçüncü kuleye taşıyan bir öğrenci ilk hamleyi aşağıdaki gibi yapmıştır. Birinci hamleyi de vermiş. O zaman biz ikinci hamleden başlayarak oyunu oynayalım. Şuraya hemen çizelim. İkinci hamle. 2, 3 tane çiziyorum. 3'e koymuş dikkat ederseniz moru. O zaman biz de ikinci hamlede bu sarıyı 2'ye alalım. Burada pembe kalsın. Sarıyı buraya alalım. Burada da morumuz var. Pembeyi böyle daha büyük çizelim. Belli olsun. Üçüncü hamlede biz ne yapalım? Şunu boş bırakmaya çalışalım. Çünkü artık buraya en büyüğün gelmesini istiyoruz. Bu pembeyi de alıp 3'e koymak istiyoruz. Dolayısıyla üçüncü hamlede yine pembe burada kalsın. Sarı da burada kalsın. Biz bunu boş bırakalım. Yani buradaki moru alıp ben buraya koydum. 1'e koymadım çünkü buradaki pembeyi çıkaracağım. Dördüncü hamlede ben artık ne yapabilirim? Burayı boşaltabilirim. Burası boş. Burada iki tane var. Buraya ne yaptım? Getirdim. Pembeyi en alta yerleştirdim.
Kulemi oluşturmaya başlıyorum. En alta en büyük gelir çünkü. 5. hamlede ne var? Burada küçük var. Küçüğü alıp buraya koyamam. Küçüğü önce buraya koyayım. Alttaki büyük olanı pembenin üzerine koyacağım çünkü. O yüzden 5. hamlede bu birinciye yeniden ne yaptım arkadaşlar? Büyük olanı, küçük olanı aldım. En küçük olan moru aldım. Bakın burada ne kaldı? Sarı kaldı. Burada ne var? Pembe var. 6. hamlede ben ne yapacağım? 6. hamlede burada küçük olan kalsın. Ortadaki tamamen boşaldı. Çünkü bunu alacağım artık. Pembenin üzerine koyabilirim. Koydum. Burası boş. 7. hamlede ise artık bu da boş. Bu da boş. Buraya ben büyükten küçüğe doğru hepsini dizmiş oldum. Oyunumuzu bitirdim. Bana ne demişti? Hamlelere göre ikinci kulenin tabanına uyguladığı basıncı gösteren grafik. İkinci kule neresi? Burası, dikkat ederseniz. Bakın burada başlangıçta bir tane var. Sonra iki tane var. Yine iki tane var. Sonra bir tane olmuş. 6 ve 7. hamlelerde ise hiç basınç yok dikkat ederseniz. Çünkü üzerinde hiç disk yok. Buna uyan grafiği bize soruyor. Yani bakın şuradan baktığım zaman ikinci ve 5. hamlelerde basınç aynı. Birer tane disk var. 3. ve 4. hamlelerde basınç yine aynı. İkişer tane disk var. 6. ve 7. hamlelerde hiç basınç yok. 6. hamlede hiç basınç olmayan sadece A şıkkımız var dikkat ederseniz. Bakın burada basınç var B şıkkında, D şıkkında basınç var, C şıkkında basınç var. Bu şıkları alamam. Uyan tek şıkkım hangisi? A şıkkı. Bakın 2 ve 5. 2 ve 5. de basınçlar eşit, az. 3 ve 4'te basınçlar yine eşit ve daha fazla. 6.'da ise hiç basınç olmadığı için doğru cevabımız A şıkkı. Dördüncü soru. Geçirimsiz iki tabaka arasında bulunan yeraltı sularının açılan sondaj kuyuları ile yeryüzüne çıkması sonucu artezyen kaynağı oluşur. Mühendis Mehmet Bey yaptığı çalışmalar sonucunda su çıkabileceği iki nokta belirlemiş ve belirlediği bu noktalara sondaj kuyuları şekildeki gibi açarak artezyen oluşturmayı düşünmüştür. Artezyen kuyularda ne olması gerekiyor? Suyun kendiliğinden çıkması gerekiyor. Sondaj kuyuları açıldığında gerçekleşecek olaylarla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Bu sıvı basıncı ile ilgili bir soru. Sıvı basıncına göre çözelim. Beslenme sahası yağışlarla besleniyor bakın. Yeraltı su seviyesi neresiymiş burası? Yani biz burayı artık bir kap gibi düşünebiliriz. Bakın şurayı H yüksekliğinde bir kap.
Hani böyle şeylerimiz vardı ya, şişemiz vardı. Böyle alttan delik açtığımız zaman daha çok fışkırıyordu. Üstten delik açtığımız zaman daha az fışkırıyordu. Onun gibi düşünebilirsiniz. Yani buradaki yüksekliğe bağlı şu yeraltı su seviyesine dikkat edeceğiz. Yeraltı su seviyesinin altında olduğu zaman kendiliğinden çıkar dışarıya basınç yüzünden. Ama yeraltı su seviyesinin üzerinde olduğu zaman kendiliğinden çıkamaz, pompaya ihtiyaç duyulur. Buna dikkat edelim. Sondaj kuyuları açıldığında gerçekleşecek olaylarla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? A şıkkı K noktasından su kendiliğinden çıkar. Hayır, K noktasına su kendiliğinden çıkamaz. Çünkü K noktası yeraltı su seviyesinin üstünde. Yani üst katlara su deposundan su taşımak gibi bir pompaya ihtiyacı vardır. Yeraltı su seviyesinin üstünde olduğu için burada kendiliğinden çıkamaz. Bu yanlış. Çünkü K'daki suyun derinliği daha azdır demiş. Hayır. Yeraltı su seviyesinin üstünde olduğu için buraya sıvı basıncı etki edemeyeceği için K noktasında kendiliğinden çıkamaz. B şıkkı L noktasından suyun çıkabilmesi için pompaya ihtiyaç vardır. Hayır, L noktasında da pompaya ihtiyaç yok. Çünkü L noktası yeraltı su seviyesinin altında. Bakın bu basıncın altında bir yer olduğu için burada su kendiliğinden dışarıya fışkırır. O yüzden B şıkkı da yanlış. C şıkkı L noktasında su kendiliğinden çıkar. Evet, L noktasında su kendiliğinden çıkar. Çünkü L noktasının altındaki geçirimsiz tabaka daha kalındır. Hayır, L noktasında suyun kendiliğinden çıkmasının sebebi altındaki geçirimsiz tabaka değil, yeraltı su seviyesinin altında olması. Yani sıvı basıncı yüzünden kendiliğinden çıkar. O yüzden C şıkkı da yanlış. D şıkkı K noktasından suyun çıkabilmesi için pompaya ihtiyaç vardır. Evet, çünkü yeraltı su seviyesinin üstünde. Çünkü K noktası yeraltı su seviyesinin üzerindedir. Tam da bizim söylediğimiz cevap. Dördüncü sorunun doğru şıkkı o yüzden D şıkkı. Beşinci soru. İlk sıcaklıkları 10 derece Celsius olan saf maddeden yapılmış eşit kütleli KLM bilyeleri özdeş ısıtıcılarla sıcaklıkları 80 derece Celsius olana kadar ısıtılıyor. Eşit sıcaklıktaki bu üç bilye aynı anda özdeş buz kalıplarının üzerine bırakılıyor. Bir süre sonra bilyelerin ve buz kalıplarının durumu aşağıdaki gibi gözleniyor. Buna göre gerçekleşen olaylarla ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Önce şeklimizi inceleyelim. Burada bakın özdeş buz kalıplarının üzerine konulan KLM bilyeleri, K bilyesi en az buzu eritmiş. L bilyesi en çok eritmiş. M bilyesi orta derecede eritmiş. Ama bunların bakın ilk sıcaklıkları aynı, son sıcaklıkları aynı. Demek ki bunların aldıkları ısı miktarları farklı. Yani öz ısıları farklı. Bu öz ısıyla ilgili bir soru. Yani K'nın öz ısısı en düşük olduğu için 80 derece Celsius'a çabucacık gelmiş. Az bir ısı almış. Dolayısıyla K'ya ne diyeceğiz? Öz ısısı en az.
L'nin ise öz ısısı en çok. En fazla. M de orta derecede. Şimdi öncüllerimize bakalım. M'nin buza verdiği ısı K'nın verdiğinden büyüktür. Evet, çünkü daha çok eritmiş buzu, dikkat ederseniz K'dan. Demek ki daha çok ısı almış, daha çok ısı vermiş. Daha büyüktür. Doğru. 2. K, L ve M bilyeleri farklı saf maddelerdir. Kesinlikle bunların öz ısıları farklı olduğu için, buza verdikleri ısı miktarları, aldıkları ısı miktarları farklı olduğu için kesinlikle farklı saf maddelerdir. Doğru. 3. Buz kalıplarının üzerine bırakılmadan önce en fazla ısı K bilyesine verilmiştir. Hayır, tam tersine. En az ısı K bilyesine verilmiştir. Çünkü K bilyesinin öz ısısı küçük. Çok az bir ısıyla hemen 80 derece Celsius'a gelmiş. Çabuk ısınır. Öz ısısı küçük olan çabuk ısınır, çabuk soğur. Öz ısısı büyük olan geç ısınır, geç soğur. Bunu unutmayın. O yüzden üçüncü öncülümüz yanlış. En fazla değil, en az olmalıydı. Yargılarından hangileri doğrudur? 1 ve 2 C şıkkı cevabımız. 6. soru. Bir öğretmen sınıfta şekildeki düzeneği kuruyor ve öğrencilerine dinamometredeki değeri azaltmak için neler yapabiliriz sorusunu yöneltiyor. Buna göre öğrencilerden gelen cevaplarından hangileri doğrudur? Burada dinamometredeki değeri azaltmak ne demek? Kuvvetten kazanç sağlamak demek. Yani küçük bir kuvvetle bu yükü çekmek demek. Kuvvetten kazanç sağlamak için yoldan kayıp olması gerekir. Eğik düzlemlerde kuvvetten kazanç olması için yoldan kayıp olması gerekir. Zaten bütün eğik düzlemlerde kuvvetten kazanç, yoldan kayıp vardır. Bu bilgilerden hareketle buna göre öğrencilerden gelen cevaplara bakalım. Eğimi azaltacak şekilde tahtanın boyunu uzatabiliriz. Evet, eğimi azaltacak şekilde tahtanın boyunu uzatırsak kuvvetten kazanç sağlarız. Yani dinamometrede okunan değer küçülür, azalır. O yüzden bir doğru. 2. Daha fazla kuvvet uygularız. Daha fazla kuvvet uygularsak dinamometrede okunan değer artar. O yüzden bu yanlış. 3. Kitap sayısını azaltabiliriz. Kitap sayısını azalttığımız zaman, buradaki kitapları çıkardığımız zaman ne olacak? Eğim azalacak. Eğim azaldığı için dinamometrede okunan değer de azalır. Bunu da alabiliriz. Cevaplarından hangileri doğrudur? 1 ve 3 doğru. Cevabımız B şıkkı. 7. soru. Aşağıda bir tornavidanın farklı kullanım şekilleri verilmiştir. Şekil 1. Vida tornavida ile döndürülerek tahta blokta ilerliyor. Şekil 2. Boya kutusunun kapağı tornavida ile açılıyor. Tornavidanın verilen kullanım şekillerine göre çıkarımlarından hangileri yapılabilir? Birincisinde tornavida kesinlikle çıkrıktır. Çıkrığın çalışma prensibiyle aynı. Daima kuvvetten kazanç vardır, yoldan kayıp vardır. Kuvvetten kazanç, yoldan kayıp. Bunu unutmayalım. İkincisinde ise tornavida bir kaldıraç gibi kullanılmış. Kaldıraç. Hemen türünü belirleyelim. Bakalım destek nerede?
Destek şurada arkadaşlar. Bakın destek burada. Yük burada. Kapağı açmak isteniyor. Kuvvet de burası. O zaman ne diyoruz? Desteğin ortada olduğu kaldıraç. Destek ortada. Burada da dikkat ederseniz kuvvet kolu daha büyük olduğu için kuvvetten kazanç var. Dolayısıyla yoldan kayıp var. Kuvvetten kazanç, yoldan kayıp. Bunu unutmayın. Tornavidanın verilen kullanım şekillerine göre çıkarımlarından hangileri yapabilir? Birincisi, şekil 1'de kuvvetten kazanç sağlanmıştır. Evet, kesinlikle kuvvetten kazanç var. Bütün çıkrık düzeneklerinde kuvvetten kazanç vardır. Zaten normalde de bu vidayı elimizle oraya sokmamız mümkün değil ama tornavidayı kullandığımız zaman küçük bir kuvvetle bu vidayı kolaylıkla tahta bloğun içine ilerletebiliriz. 2. Maşa ve cımbız üretim amacına uygun kullanıldığında şekil 2'deki kaldıraç çeşidine benzerlik gösterir. Maşa ve cımbız. Bakın maşayı çizelim. Cımbızla aynı sistem zaten. Maşada kuvvet nerede? Ortada. Yük nerede? Bir uçta, destek diğer uçta. Maşa, cımbız kuvvetin ortada olduğu kaldıraç tipi. Dolayısıyla kuvvetten kayıp vardır. Ama bizim şekil 2'mizde kuvvetten kazanç var. Çünkü bizim şekil 2'de destek ortada. Ama maşada, cımbızda kuvvet ortada. İkisi birbirinden farklı türler olduğu için benzerlik göstermez. 2 yanlış. 3. Tornavida şekil 1 ve şekil 2'de farklı basit makine olarak kullanılmıştır. Evet, şekil 1'de çıkrık gibi, şekil 2'de kaldıraç gibi kullanılmış. O yüzden bu bilgi de doğru. Hangileri yapılabilir demişti. 1 ve 3 yapılabilir. Doğru cevabımız B şıkkı. 8. soru. Sıcaklığın ve ışığın dalga boyunun fotosentez hızına etkisini gösteren grafikler aşağıda verilmiştir. Bu verilere dayanarak özdeş bitkilerle kurulan aşağıdaki düzeneklerin hangisinde fotosentezin hızı en fazla olur? Potasyum hidroksit çözeltisinin karbondioksiti tutma özelliği vardır. Grafikleri incelediğimiz zaman fotosentez hızının en yüksek olduğu sıcaklığın 35 derece Celsius olduğunu görüyoruz. Yaklaşık 35 derece Celsius. Fotosentezin en hızlı gerçekleştiği ışığın dalga boyu ise mor ve kırmızı. Potasyum hidroksit karbondioksit tutma özelliğine sahipse, eğer ortamda karbondioksit olmazsa bitkiler fotosentez yapamaz. Çünkü fotosentezin gerçekleşmesi için su ve karbondioksit gereklidir. Su ve karbondioksit gerekli fotosentez için, bunu unutmayın. O yüzden bir kere potasyum hidroksit olan çözeltileri eleyeceğiz. Çünkü potasyum hidroksit karbondioksiti tuttuğu için bakın A ve C şıkkını eliyorum. Zaten A şıkkı sıcaklık olarak da çok kötü. 10 derece Celsius. Işık olarak da yine fotosentez hızının en düşük olduğu ışık sarı. Sıcaklığı çok düşük. A şıkkını o yüzden de eleriz. Hem de potasyum hidroksit var. C şıkkında potasyum hidroksit var. Yeşil ışık da zaten fotosentezin en az gerçekleştiği ışık olduğu için C şıkkını da eliyorum. Gelelim B ve D şıklarına.
B şıkkında evet ışık düzgün, hani mor ışıkta fotosentez hızı yüksek ama sıcaklık 55 derece Celsius. Fotosentez hızı sıcaklık değişimi grafiğine baktığımız zaman 50 derece Celsius'tan sonra neredeyse fotosentez hiç gerçekleşmemiş. Çünkü yapı bozuluyor. Çok sıcak olduğu zaman fotosentez yapamıyor. O yüzden B şıkkını da eliyorum. Çok sıcak çünkü. Sıcaklık çok yüksek. D şıkkına baktığım zaman hem ideal sıcaklıkta 35 derece Celsius hem kırmızı ışıkta fotosentez hızı yüksek, ışığın dalga boyu ideal. O yüzden doğru cevabımız D şıkkı. D şıkkında fotosentez hızı en fazla gerçekleşir. 9. soru. Ahmet bilimsel bir kaynakta fermantasyon ile ilgili aşağıdaki açıklamaları okumuştur. Fermantasyon bazı canlıların hücrelerinde oksijen kullanılmaksızın enerji elde edilen bir süreçtir. Son ürünler açısından birbirinden farklı fermantasyon tipleri vardır. Fermantasyon çeşitleri arasında en yaygın olanlar etil alkol ve laktik asit fermantasyonudur. Bu iki fermantasyon aşağıdaki denklemlerle gösterilebilir. Besin fermente edilmiş, karbondioksit, etil alkol, enerji açığa çıktıysa bu fermantasyonun adı etil alkol fermantasyonu. Diğerinde besin fermente edilmiş, laktik asit çıktıysa ve enerji çıktıysa kesinlikle bunun adı laktik asit fermantasyonu. Ahmet bu konuda bir araştırma yapmak için öğretmeninin yardımıyla aşağıdaki düzeneği hazırlıyor. Şekerli su bulunan cam balona fermantasyon yapan bakterileri ekliyor. Öğretmen bu bakterilerin etil alkol veya laktik asit fermantasyonu yapan bakterilerden biri olduğunu söylüyor. Ahmet'in yapmış olduğu bu deney ile ilgili olarak aşağıdaki yargılardan hangisi doğrudur? Ahmet'in deneyine bakalım. Birinci durumda şekerli su, fermantasyon yapan bakteriler, balon. Balon birinci durumda sönük, ikinci durumda balon şişmiş. Bir gaz çıkışı gerçekleşmiş demek ki burada gaz var. Bu gaz hangi gazdır? Karbondioksit gazıdır. Gaz çıkışı olan fermantasyon hangisiydi? Etil alkol fermantasyonuydu. Dolayısıyla bizim hangisi olur? Etil alkol fermantasyonu olur buradaki düzenek. Etil alkol fermantasyonu. Şimdi şıklara birlikte bakalım. A şıkkı, düzenekteki bakteriler laktik asit fermantasyonu yapmıştır. Hayır, laktik asit değil, etil alkol fermantasyonu yapmış. Çünkü laktik asitte gaz çıkışı yok. Dikkat ederseniz. Ama etil alkol fermantasyonunda karbondioksit gazı çıkıyor ve balonu şişiren karbondioksit gazı. Dolayısıyla A şıkkı yanlış. B şıkkı, bakterilerin etkinliğiyle açığa çıkan oksijen gazı balonun şişmesini sağlamıştır. Hayır, oksijen gazı değil, karbondioksit gazı balonu şişirdi. Bu da yanlış. C şıkkı, deney sonucunda cam balonda etil alkol oluşması beklenir. Evet, etil alkol fermantasyonu gerçekleştiği için tabii ki de cam balonda etil alkol oluşması beklenir. Bu doğru bir şık.
D şıkkı cam balondaki bakterilerin ortamdaki oksijen gazını hızla tüketmeleri beklenir. Bu bir fermantasyon. Fermantasyonda oksijen gazı kullanılmaz. Zaten bize en başta bilgiyi vermişti. Fermantasyon bazı canlıların hücrelerinde oksijen kullanılmaksızın enerji elde edilen bir süreçtir demişti. Dolayısıyla oksijen gazı kullanılmaz. Bu şık da yanlış. Doğru şıkkımız C şıkkı. 10. ve son soru. Tüketilen kaynakların yeniden üretiminin sağlanması ve oluşan atıkların bertaraf edilmesi için kullanılan verimli toprak ve su alanı ekolojik ayak izi kapsamında yer almakta ve küresel hektar ile ifade edilmektedir. Bir coğrafi bölgenin yenilenebilir doğal kaynakları üretme kapasitesi ise biyolojik kapasite olarak adlandırılmaktadır. Aşağıdaki grafikte 1961-2011 yıllar arasındaki kişi başına düşen küresel ekolojik ayak izi ve biyolojik kapasite oranları yer almaktadır. Grafiği incelediğimiz zaman hemen grafiği bir inceleyelim. Mavi çizgi bize ekolojik ayak izini veriyor. Kırmızı kesik çizgiler biyolojik kapasite. Bu aradaki fark ise ekolojik açık. Dikkat ederseniz ekolojik açık gittikçe artıyor. Çünkü ekolojik ayak izi artarken biyolojik kapasite azalıyor. Ekolojik ayak izi ne demek? Tüketilen kaynakların yeniden üretiminin sağlanması için kullanılan verimli toprak ve su alanı. Daha fazla, her geçen gün daha fazla verimli toprak ve su alanı kullanıyoruz. Ama bu biyolojik kapasite nedir? Buna yetmiyor. Biyolojik kapasite yenilenebilir doğal kaynakları üretme kapasitesi bize yetmiyor. Dolayısıyla aradaki fark gittikçe açılıyor. Biz bu açığa ekolojik açık diyoruz. Grafikten bu anlaşılıyor. Yani doğanın ürettiğinden daha fazlasını tüketiyoruz. Doğanın üretebildiğinden, yenileyebildiğinden daha fazlasını kullanıyoruz. Bu da ekolojik açığa neden oluyor. Verilen bilgiler ve grafikten hareketle aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz? A şıkkı kaynakların yenilenme hızından daha hızlı bir şekilde tüketilmesi, insan yaşamının ve biyolojik çeşitliliğin bağlı olduğu kaynakları yok edebilir. Evet, bu ekolojik ayak izimiz arttıkça toprak, verimli toprak, su alanı çok kullanıldığı için ne olur? Bu kaynaklar yok olursa insan yaşamı olumsuz etkilenir ve yok olabilir. B şıkkı biyolojik kapasitede meydana gelen azalışın aksine ekolojik ayak izinin artması dünyamızı sürdürülemez bir yapıya sokabilir. Evet, bu da doğru. Verimli topraklar, su alanları hızlı bir şekilde tükendiği için sürdürülemez bir yapıya dönüşür. C şıkkı ekolojik açığın artması, karbondioksit salınımının yükselmesi ve içilebilir suların tükenmesi gibi birçok olumsuz sonuca neden olabilir. Olabilir. Yukarıda söylemişti zaten. İçilebilir sular ve verimli topraklar ekolojik ayak izi kapsamındaydı.
D şıkkı insanların doğadan taleplerinin artması, insanların ihtiyaçlarının artması, kişi başı küresel hektar alanını düşüreceğinden. Hayır. Kişi başı küresel hektar alanını düşürmüyordu, yükseltiyordu, öyle değil mi? Bakın burada ilk cümlede bize söylemişti. Küresel hektar demişti. Ekolojik ayak izi aynı zamanda küresel hektar ile ifade edilir. Yani verimli topraklar, su alanları kullanıldıkça küresel hektar alanı düşmez, yükselir. Ekolojik açığın azalmasını sağlayabilir. Hayır, ekolojik açığın azalmasını değil, artmasını sağlar. Artmasını sağlar, düşürmez, yükseltir. O yüzden doğru şıkkımız D şıkkı. Videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sınavlarınızda başarılar.